Aleyna Çakır'dan sonra şimdi de Esra Hankulu'nun şüpheli ölümüyle adı gündemde olan Ümit Can Uygun'la ilgili dün akşam önemli bir gelişme yaşandı. Daha önce uyuşturucu kullanmayı özendirme suçundan tutuklanmıştı Uygun. Bir kez daha cezaevine gönderildi. Bu kez hakkındaki suçlama kasten öldürme.
Benim beklentim ona müebbet versinler. Yeter artık insanların canını yaktığı.
Acılı aile ilk kez konuştu.
Ölmesin. Öldürmesinler, müebbet versinler ona. Sürünsün o içerilerde, sürünsün.
Daha kaç ailenin canı yanacak? Daha kaç genç kız bu şekilde katledilecek?
Aleyna Çakır'ın ailesinin ardından ikinci bir ailenin daha feryadı yükseliyor. Sesler farklı olsa da acı da aynı hedefteki isimde.
Esra intihar edebilecek bir kız asla olmadı.
Kardeşi olarak benim gerçekten çok zoruma gidiyor. Çok vicdansızca yorumlar yani.
Ön otopsi raporu genç kadının aşırı doz ilaç ya da uyuşturucudan ölmüş olabileceğine işaret ediyor. Kızlarının uyuşturucuda hap kullanmadığını belirten aileye göre ya Ümit Can Uygun ya da yanındakiler Esra'ya o gece verdi uyuşturucuyu.
Böyle bir madde alımı söz konusuysa dahi o gece ne olduysa o gece oldu. Bizim çocuğumuz kesinlikle madde kullanan biri değildi.
Rahatsızlığı da yoktu. İlaç kullanmayı bir kere sevmiyordu yani.
Aile Esra Hankulu'nun Ümit Can Uygun'la çekilmiş fotoğrafını gördüğünde ise kızlarını ikaz etmiş.
Uyardığımızda tamam ben zaten görüşmeyeceğim, görüşmüyorum diye cevap vermiştir.
Aleyna Çakır'a üzülüyorduk yani biz.
Bu Aleyna olayından sonra kızım zaten nefret ediyor. Yani yakalasaydı kendi ellerinde boğacak durumda olan bir kız.
Aleyna Çakır'ın ölümünde baş şüpheli olan Ümit Can Uygun'un DNA'sı Esra Hankulu'nun tırnaklarından çıkan DNA örneğiyle de eşleşti. Uygun tutuklandı, cezaevine kondu. Şimdi 25 yaşındaki genç kızı kasten öldürmek suçlamasıyla ve müebbet hapis cezasıyla yargılanacak.
Teker teker hepinizin dişini çekeceğim, dişini.
Sadece o değil, habercilere tehditler savuran abi Erol Uygun da sosyal medyada devleti aşağılayan mesajlar paylaştığı gerekçesiyle tutuklandı. Olay gecesi Ümit Can Uygun'la birlikte Esra'nın yanında bulunan diğer iki kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı ama suç delillerini gizlemek suçundan yargılanacaklar.